Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kayseri'de gezilebilecek yerler başlığı adı altında bir çalışma yapacağız. Rotamızda Felahiye ilçesi var. Felahiye Viyadük'ten sonra küçük bir park var. Bir oranın tanıtımını, oranın videosunu, Felahiye Viyadüğü'nü ve Felahiye'nin çıkışında da Sıtma Pınarı diye tarihi bir çeşme var. Roma döneminden kalma. Buraların tanıtımını yapan bir video hazırlayacağız. Kayseri-Sivas istikametinde ilerliyoruz. İleride Felahiye sapağımız var. Gömeç'ten Felahiye'ye sapacağız. Felahiye'ye doğru yol alacağız. Velet talim o kadar. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Kayseri'de birçok nokta var keşfedilmemiş, birçok insan tarafından bilinmeyen, görülmemiş, duyulmamış. Gezi planımızda önceliğimiz buralar. İş için genelde Felahiye bölgesindeyim ama Sıtma Pınarı'nı ilk defa geçen gün gördüm. Bununla sizin için bir video hazırlamak istedim. Türkiye'nin birçok bölgesinden gelip bu çeşmeyi, bu pınarı gören insanlar var. Ama ben <clears throat> 38 yıldır günde 50 sefer önünden geçmiş olmama rağmen ilk defa yeni fark ettim. Bu farkı sizinle paylaşmak istedim.
Doğanın içerisinde sessiz, <clears throat> güzel, temiz bir ortam. Belediye buraya gelecek konukların bütün ihtiyaçlarını düşünmüş. Ara ara birçok yerde sular var. Çöp konteynerlarını koymuş. Yukarıda tuvalet vesaire gibi ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz için lavabolar koymuş. Ama tabii bizim insanımız birazcık hor kullanmış. Onu da yapacak bir şey yok. Belki <clears throat> baraj manzarasının içerisinde en ağaçlı yer diyebiliriz. Baraj şehrin bir ucundan tamamen diğer ucuna gidiyor. Büyük, güzel bir baraj ama ne yazık ki yeşilliklerin olduğu tek yer diyebilirim. Barajın manzarasına sahip ağaçlar ki bu ağaçları zaten gördüğünüz gibi daha yeni ekilmiş. Pardon, daha yeni dikilmiş. Daha yeni dikilmiş. Bu arada biraz mevsimsel geçişle alakalı olarak rahatsızlığım var. Ses tonundan anlaşılıyordur. Birazcık üşütmüşüz. Tabi bedeni, aklı değil. Şurada lavabolar mevcut. Bildiğim kadarıyla arka kısmında da mescit var. Evet. Bay Bayan WC ve Bayan Mescit. Bay WC'de, Bay Mescit de ön tarafta.
Kamelyalar, mangallar mevcut. Tabii kullanım biraz temiz kullanılmamış. Onda da devletimizin çok fazla suçu yok. Tamamen bizimle alakalı. Temiz kullanmamışız. Yerdeki çöpleri saymazsak ortam güzel.
Ortam ve manzara harika. Bir tarafta viyadük, bir tarafta da baraj manzarası var. Burada ailenizle, sevdiklerinizle birlikte hoşça vakit geçirebileceğiniz bir atmosfer, bir ambiyans var. Kamelya sayısı yeterli. Buraya gelirken sadece yiyeceklerinizi getirmeniz kafi. Onun haricinde ihtiyaç duyacağınız bütün her şey mevcut. Mangalı, meşalesi, şöminesi vesairesi, ıvırı zıvırı. Bütün ihtiyaç duyabileceğiniz her şey mevcut. Donanımsal olarak ihtiyaç duyabileceğiniz her şey mevcut. Sadece yiyeceklerinizi ve içeceklerinizi getirmeniz yeterli. Konum itibariyle en yakın bakkal market tarzı ufak bir büfe var. Yaklaşık 3 kilometre aşağıda. Yine 2 kilometre kadar arkada da bir benzinlik var Felahiye ilçesinin girişinde. Buradan temel ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz ama yine gelirken tedbirli gelmenizde fayda var. Çünkü yakın noktalarda alışveriş yapabileceğiniz bir atmosfer yok. Manzara dediğim gibi güzel. Baraj manzarası, ağaç, dağ, doğa, dağ, taş, tepe, bayır, viyadük, piknik alanı. Sadece bu yıl benim gördüğüm birazcık kirli. Kirli olmasının da sebebi dediğim gibi buraya gelen insanlar biraz titizlik göstermemişler, biraz özen göstermemişler. Sadece yiyip içip arkadan dönüp gitmişler. Bu aslında bizim ayıbımız. Ona da yapacak bir şey yok.
Felahiye 15 Temmuz Şehitler Parkı'nı gezdik arkadaşlar. Şimdiki rotamız Felahiye Sıtma Pınarı. Umarım beğenirsiniz.
Sıtma Pınarı için Felahiye'nin girişinde Özvatan Boğazlayan yol ayrımı var. Buradan Boğazlayan Yozgat istikametine döndüğümüz zaman zaten hemen altında da Sıtma Pınarı tabelasını görüyorsunuz. Antik Çeşme diye. Biz sonbaharda geldik. Tabii yazın buraları biraz daha yeşillik. Normalde suyun kaynağı burasıydı ama yine tabii su buradan kaynıyor. Şuradan ikinci bir kaynak daha çıkmış. Su yazın ve kışın çok serin.
Aşağı ayrı bir gösterebilirim.
Roma yazısı var. Bakın orada şu karşıda haç var. Karşıda haç var. Şu tarafta bir yazı var.
Buradan su yolun karşısına geçiyor.
Böyle burada tutsalar da dolar.
Yazın geldiğimizde burada insanlar suya giriyorlardı. Şortlarla, mayolarla ama.
Mustafa'yı götürmek lazım. Mustafa gitti gitmiş.
Ha, aslında girilebilirdi ha.
Mustafa garanti geliyor.
Havuzun içerisi para dolu. 1 liralar, 50 kuruşlar, 25 kuruşlar. Aslında buraya havalar ısınınca bir gelip dalmak lazım. Şu paraları toplamak lazım. Havuza komple paralar atılmış. Hemen hemen yolun karşısında yine belediyenin ufak bir mesire alanı var. Suyun kanala karıştığı yerde. Kanaldan çıkan su ikinci bir kanalla birleşiyor. Burada da ufak bir çocuk parkı.
Burada bir adet kamelya var ama tabi halk tarafından o da hor kullanılarak tahribe şahit olmuş. <clears throat> Karşı tarafta bir adet sahne var. Muhtemelen ilçenin etkinlikleri burada yapılıyordur. Aydınlatmalar falan yapmışlar. Direklerin hepsinin üzerinde aydınlatmalar var. Projektörler, lambalar. Belediyenin toplantıları, yöresel toplantılar diyelim daha çok. Pilav şenlikleri, etkinlikleri vesaire burada yapıldığını düşünüyorum. Sıtma Pınarı ile ilgili ayrıntılı bilgi için herhangi bir tabela vesaire koymamışlar. Onun için biz de çok fazla konuya vakıf değiliz. Sadece koydukları tabela 24 saat kamerayla izleniyor. Onun haricinde alanı tanıtan, alanın bilgisini veren, tarihi anlatan herhangi bir bildirim yok. Biz de bildirim okuyamadığımız için <clears throat> sizinle paylaşamıyoruz ne yazık ki.